Yani adli muhasebe ile uğraşıyorsanız pek çok alanda, pek çok konudan belli bir düzeyde de olsa anlamanız gerekiyor. Peki adli muhasebe nedir, ne işe yarar? Adli muhasebeciler ne iş yaparlar? Olayın esaslı boyutunu, muhasebesel bir problemin oluşturduğu, muhasebesel bir sorunun, muhasebesel bir çözümlemenin, muhasebe isteyen bir bilginin gerektirdiği, adli makalara intikal etmiş veya adli süreçlere intikal etmesi çok yüksek olasılığı bulunan uyuşmazlık hakkında profesyonel, tarafsız, bağımsız bir uzman gibi görüş bildirmek, hileleri, yolsuzlukları, suistimalleri araştırmak veya avukatlara savunmasını hazırlamak veya karşı tarafın savunmasını çürütecek şekilde bilgi sağlama yönünde değişik bir hizmetten bahsediyoruz. Değişik bir alandan bahsediyoruz. Adli muhasebe dediğimizde üç değişik uzmanlık alanının birleşiminden oluşuyor. Birincisi avukatlara dava destek hizmetleri diye geçiyor. Burada ille de avukata bu hizmeti vermeniz gerekmiyor. Müvekkilinize veya mükellefinize veya mağdur olduğunu düşünen kişiye onun savunmasını oluşturacak. Adli makamlara intikal ettiğinde dosyasını hazırlamanız, delil ve belgeleriyle ortaya koymanız yeterli. Böyle bir çalışmamız var. Bu dava destekleri, hizmetleri bizim Türkiye'de tamamen ne diyeyim, biraz daha amatörce yürüyor. Mesela avukat geliyor, sizden bir hizmet alıyor ama bunun dava desteği hizmeti olduğunun bile farkında değil. Veya siz bir hizmet veriyorsunuz ama aslında yaptığınızın adli muhasebenin dava destek hizmetleri çerçevesinde olduğunun farkında olmuyorsunuz. Böyle bir süreç var. Ben ücretini almadan kolay kolay da dava destek hizmeti vermedim. Ama bazen şu da oluyor, olmuyor da değil. İşte avukat arkadaşınız oluyor, geliyor fikir soruyor. Aslında orada da dava destek hizmeti yapıyorsunuz ama biraz daha sözlü şifai olduğu için hani ücretlendiremediğiniz bir bölüm olabiliyor. İkinci adli muhasebe çalışma alanı uzman tanıklık veya uzman görüşü veya taraf bilirkişiliği adı verilen alan. Bu alanla ilgili hukuk muhakemeleri usulü kanunun 293. maddesinde düzenleme yapılmış. Yani adli muhasebenin yasal düzenlemesi olan tek alanıdır diyebilirim uzman görüşü raporları. Adli muhasebe ile ilgilendiğim yıllar işte 2010 yılıydı zannedersem. Hatta 2011'de ilk bununla ilgili adli muhasebe ile ilgili bir kitap yayınlamıştım. Geçen sene de Uluslararası Adli Muhasebe ile ilgili Baki Bey ile beraber hazırladığımız bir kitabımız yayınlandı. Adli muhasebe ile işte ilgili olduğumuz dönemler neredeyse 15 yıla yaklaşmış. 2010'dan başladığımızı düşünürsek o günden bugüne o kadar çok uzman görüşü raporu yazdım ki yani sayısını da hatırlamıyorum. Her birinden de ücretini hani Ciddi derecede de bir ücret kazandım. O yüzden adli muhasebeyi tavsiye ediyorum genç arkadaşlara. Bir uzmanlık dalı olarak seçmek isteyen arkadaşlara daima da tavsiye ederim. Şimdi mesela bilirkişilik yapan arkadaşlarım oluyor. Ya hocam geliyor dosya, işte bir sürü bilgi isteniyor, araştırıyoruz, yazıyoruz, çiziyoruz, adliyeye zamanında götürüyoruz, dosyayı teslim ediyoruz. 400 lira aldım, 500 lira aldım. İşte içinden vergi kesilmiş, hesabıma 230 lira yatmış. Böyle şeyler. Bu taraf bilirkişiliğinde veya uzman görüşü raporlarında bir kere rakamlar yani 15-20 bin liralar gibi seviyelerde geliyor. En düşük uzman görüşü raporuna yani 20 bin lira alıyoruz. Ondan aşağıya aldığımı hatırlamıyorum yani. 15-20 arası diyelim. Olayın boyutu yükseldikçe rakamlar artıyor. Ve bunu mali müşavir olarak siz yapabiliyorsunuz. Yani mali müşavir ruhsatınız varsa ben uzman görüşü raporu yazıyorum diyebiliyorsunuz yani. Böyle bir ekstra bir alan. Ama bununla ilgili bir hani çalışmanız, tecrübeniz, bir eğitiminiz olursa bu raporları daha altı dolu, daha sağlıklı, işte adli mercilere gittiği zaman geri dönmeyecek şekilde hazırlayabiliyorsunuz. Bu bir adli muhasebenin size kazandıracağı yeteneklerden, yetkinliklerden bir tanesi. Mesela adli muhasebe raporlarında veya uzman görüşü raporlarında onun hukuki terminolojilerine uygun bir şekilde hazırlanması lazım. Görüş bildirirken elinizde delil olmayan konularda görüş bildirmemeniz lazım. Varsayımlar, teoriler, bunları çok geliştirmemeniz lazım. Daha böyle somut, kabul edilebilir bir alandan yürümeniz gerekiyor. Onun da nedeni şu: sonuçta sizin bu raporunuz bir mahkemeye, bir hakime gidiyor veya bir savcıya gidiyor. Savcı bakıyor, soruşturmaya karar veriyor. Hakim bakıyor, belki suçludur diyor. Yani masum bir insanı suçlu veya suçlu bir insanı masum çıkartabilirsiniz. Yaptığınız iş, adli muhasebeyle uğraşıyorsanız yaptığınız işin mutlaka adli bir boyutu olduğunu, yani adaleti gerektirdiğini, bir haktan, hukuktan bahsettiğinizi unutmamanız gerekiyor. O yüzden de bunun ciddi bir sorumluluğu var. Burada tarafsız, objektif olmanız gerekiyor. Yani hiçbir şekilde unutmayın. Ne olursa olsun siz hakim değilsiniz, savcı değilsiniz, avukat değilsiniz, taraf tutamazsınız yani. Siz görüşlerinizi objektif olarak, tarafsız olarak, gerçeğe uygun şekilde delil ve belgelere dayalı olarak sunmanız gerekiyor. Adli muhasebeciliğin sonuncu alanı, en çok bilinen alanı araştırmacı muhasebecilik, hile, yolsuzluk, suistimal denetçiliği, dedektif muhasebecilik gibi adlarla adlandırılıyor. Burada şirketlerde yaşanan hile, yolsuzluk, suistimal gibi olayları araştırıyorsunuz.
Şirket sahibi geliyor, diyor ki ben şirkette bir yolsuzluk olduğunu düşünüyorum. Veya benim şirketimde bazı suistimaller yaşandığını düşünüyorum. Bana bunu delilleriyle, belgeleriyle rapora bağlayarak verebilir misiniz deniyor. Mesela bulduğunuz rakamın, açık olarak bulduğunuz rakamın %10'unu size ücret olarak veriyorlar. Böyle bir ucu açık bir alanı da var bunun. Burada raporunuzu hazırlıyorsunuz. Bu raporlar da bazen hani savcılığa suç duyurusunda bulunuyorlar ama genelde bizim Türk şirketleri bu pek duyulsun istemiyor. Böyle şeyler yaşadığı pek duyulsun istemiyor. Hani kol kırılır, yen içinde kalır anlayışıyla hareket ediyorlar. Ama sizden bununla ilgili bilgileri istiyorlar ve diyorlar ki böyle bir suistimalin bir daha yaşanmaması için hangi tedbirleri almam lazım? Ne önlemler alabilirim? İşte görevlerin ayrılığı ilkesine uyulması lazım. Herkesin yetkilerinin belli olması lazım. İşte bir ödeme yapılıyorsa işte atıyorum kasadaki kişi 100 bin liraya kadar, onun amiri şefi 1 milyon liraya kadar, işte finans müdürü 5 milyon liraya kadar gibi yetkilendirmelerin, derecelendirmelerin yapılmış olması, yönetmeliklerin, talimatların hazır olması, bir ödeme yapılırken hangi belgelerin alınacağı, nelerin kontrol edileceği, işte depo girişi var mı? Mesela fatura gelmiş hemen ödüyor musunuz? Bu mal teslim alınmış mı? Alındıysa nerede kullanılmış? Siparişe uygun mal gelmiş mi? Sipariş formunda kaç liraymış? Gerçekte gelen mal kaç liraymış? Gibi bir sürü iç kontrol sisteminizden kaynaklanan kontrollerin yapılıyor olması gerekiyor. Yani adli muhasebe size bir kere değişik bir ufuk, değişik bir bakış açısı gerekiyor. Mesela bu aralar tahkim dosyalarına bilirkişilik yapıyorum. Orada da ücretleri çok iyi diyebilirim. Yani böyle çok fazla değişik alan çıkıyor. Ne olabilir başka? İşte konkordato ön projeleri falan hazırlıyoruz. Şirket konkordato almak istiyor. Ön projesini biz hazırlıyoruz. Nasıl bir ödeme yapacak? Borçları neler? Alacakları neler? Hangi kaynaklardan, hangi vadelerle nasıl bir ödeme planı çıkartacak? Bunun gibi hem adli boyutu olan, adaleti ilgilendiren, hukuku ilgilendiren hem de muhasebesel boyutu olan hesaplamalar, analizler, raporlamalar yapıyoruz. Uzman görüşüyle ilgili olarak şunu da söyleyeyim. Sadece bilirkişi gibi rapor yazmıyorsunuz. Gerekirse çok nadiren de olsa hakim diyor ki gel görüşünü, raporunu duruşmada açıkla diyor. O zaman duruşmaya gidiyorsunuz. Diyorsunuz ki evet raporu ben yazdım. Hakim açıyor elinizdeki raporu. Bilirkişi raporundan hani farklı olduğunu görün diye söylüyorum. Ya sen buraya şöyle bir ifadede bulunmuşsun ama bu ifadeyi nereden buldun? Veya bu ifadede neyi anlatmak istiyorsun? Bana bir de sözlü anlatır mısın diyor. Orada tarafların vekilleri de olabiliyor. Çapraz hani soru da sorabiliyorlar. Bir diğeri sorabiliyor. Sizin uzmanlığınızı da sorgulayabiliyorlar. Daha önce böyle bir rapor yazdınız mı? Böyle bir alanda tecrübeniz var mı? Veya bu inşaat muhasebesiyle ilgili siz inşaat muhasebesi alanına hakim misiniz gibi çeşitli sorgulamalara tabi de tutulabiliyorsunuz. Ama şöyle bir kural var.
Hukuk Muhakemeleri Usulü Kanunu'nda diyor ki uzman görüşü raporu veren uzman kişi eğer mahkemeye çağrıldığında gelip görüşünü sözlü olarak ifade etmezse yazılı olarak verdiği rapor yok hükmündedir, geçersizdir, mahkemelerde dikkate alınmayabilir diyor. O yüzden uzman görüşü raporlarında eğer hakim sizi davet etmişse duruşmaya mutlaka gidip onun da sözlü sunumunu yapmanız gerekiyor. Bu da bir ekstra bilgi olsun. Dediğim gibi bununla ilgili eğitimler aradığınızda çok fazla eğitimle rastlamıyorsunuz. Zaten çok bilinen bir alanda değil demiştik. Kitap aradığınız zaman 5-6 tane kitap bulursunuz. Hani çok fazla kitap da bulamazsınız. Ama benim size tavsiyem ne kadar kitap varsa alın, kendi arşivinizi oluşturun. Seminer bulabiliyorsanız mutlaka gidin, katılın seminerlere. Değişik bir bakış açısı olur. YÖKTEZ'in sitesine girip adli muhasebe ile ilgili bütün tezleri indirin. İster yüksek lisans ister doktora tezleri olsun. Orada indirilmesine izin verilen tezlerin hepsini indirin, okuyun. Özellikle son yıllardaki tezlere hani daha çok bakabilirsiniz. Daha iyi bilgi verebilir. Ama bunun asıl yapmanız gereken şey kendi formatınızı, kendi taslaklarınızı oluşturmak. Mesela şirketlere hile riskinin farkında mısınız? Şirketinizde bir hile yaşanmış olabilir mi? Veya şirketinizde hileyi önlemeye yönelik hangi eylemleri yapıyorsunuz? Sonuçta Nasrettin Hoca'nın meşhur hikayesinde gibi testi kırılmadan önce önlemi almanız lazım. Testi kırıldıktan sonra bir hırsızlık, bir yolsuzluk şirketinizde yaşandıktan sonra yapacaklarınız sınırlı. Paranızın ne kadarını geri alabileceksiniz? Onların hepsi sorunlu alanlar. O yüzden adli muhasebecilerin bu şekilde şirketlere verebileceği farklı bir danışmanlık alanı daha var. İşte avukatlara verebileceği dava destek hizmetleri var. Yürüyen davalarla ilgili uzman görüşü raporları verebiliyorlar. İşte Konkordato Komiserliği, Konkordato ile ilgili ön proje hazırlaması gibi pek çok alan var. Onları yapabiliyorlar. Adli muhasebe ile ilgili uzmanlığı olan kişiler genelde piyasada hani nadir oldukları için de biliniyorlar. Bununla ilgili hatırladığım kadarıyla sadece adli muhasebe işi yapan şirket sayısı da Türkiye'de daha bir elin parmakları geçmiyor. İlk kurulan şirket İstanbul'da kurulmuştu. 34 ortakla kuruldu diye hatırlıyorum. O İstanbul'daki İstanbul Odası'nın verdiği eğitimden sonra kurulmuştu. Sonra Baki Bey'in bir şirket kurduğunu hatırlıyorum. Bir bayan meslektaşımızın bir şirket kurduğunu hatırlıyorum. Yani 5-6 şirketten de fazlası yok. Bu dört büyükler denilen bağımsız denetim şirketleri, onlar da adli muhasebe ile ilgili bölümler var. Onlar hem adli muhasebe hizmeti veriyorlar hem bağımsız denetim veriyorlar.
Bir iç denetim şirketi kurulduğunu hatırlıyorum İstanbul'da, hani reklam olmasın diye isim vermiyorum. Gene bir meslektaşımızın kurdu. Onların da adli muhasebe ile ilgili hizmetleri olduğunu biliyorum. Yani adli muhasebe ile ilgili çalışan kişi sayısı oldukça az diyebilirim ben size. Yani bu da size nitelikli bir uzmanlık kazandırmış oluyor. Yani ben şimdi defter tutma hizmeti yapıyorum. Örnek, yani yapmıyorum da diyelim ki defter tutma hizmeti yapıyorum. Benim kaç tane rakibim var? Ya da kaç meslektaşım var? Ankara'da bile 16.000 mali müşavir varsa en az 4.000 tanesinin bürosu var yani. Bunların içerisinde benim yarışacağım rakip sayısı 16.000 civarında. Bayağı yüksek rakibim var. Ama adli muhasebeyi Ankara'da yapan kaç kişi var desem 10 kişi yoktur. O kadar söyleyeyim yani.
Sorulara geçelim hocam.
Evet, sorulara bakalım şimdi. Bayağı bir soru birikmiş herhalde.
<clears throat> Hocam soruları okuyorum.
Evet.
<clears throat> Şeyda Hanım sormuş. Türkiye'de adli muhasebe yaygın mı hocam? Bunun için staj yapmak gerekli mi? Bilgi verirseniz sevinirim. Şimdiden teşekkürler demiş.
Evet, Şeyda Hanım'ın sorusu güzel. Bir kere adli muhasebenin dediğim gibi özel bir adli muhasebe kanunu yok. Bizim 3568 sayılı yasada uzmanlaşma ile ilgili bölüm ihmal edilmiş. Yani belirli bir, ben inşaat muhasebesi uzmanıyım mesela, bana soranlara ben her zaman söylerim. Ben inşaat muhasebesini anlarım. Ya hayatımda hiç fabrika defteri tutmadım ki bir fabrikanın muhasebesine bakayım yani. Böyle bir uzmanlaşma yok bizde. O yüzden adli muhasebe ile ilgili de ne bir staj yapmanız gerekiyor, ne de herhangi bir özel bir eğitim almanız gerekiyor. Ben adli muhasebe uzmanıyım deyin, yarın adli muhasebe uzmanısınız. Ama sonuçta bir işi yapabilmeniz için ne yapmanız lazım? Hani derler ya, çırağı olmadığınız işin ustası da olamazsınız, kalfası da olamazsınız. Bir eğitim almanız, buna ilgi duymanız, bununla ilgili okuma yapmanız. Hani mahkemenin sorduğu zaman, hani uzman görüşü raporlarını anlatmaya gittiğinizde soruyorlar. Sizin adli muhasebeyle ilgili bir belgeniz var mı? Yani bir kurs belgesi dahi gösterseniz kabul ediyorlar, ayrı mesele. Ama bir belgeniz, bir eğitiminizin olması yararlıdır diyeyim ben size. Ama şart değil, zorunlu değil, hukuki değil yani.
Bir sonraki soruya geçelim hocam.
Evet.
Tuğçe Hanım sormuş. Merhabalar hocam. Adli muhasebeciler, genel muhasebeciler gibi ofis açabilir mi? Geliri nasıl belli olur? Cevaplarsanız sevinirim demiş.
Tabii adli muhasebeciler ofis açabilirler, şirket kurabilirler. Yani bilmem ne adli muhasebe limited şirketi, bilmem ne adli muhasebe anonim şirketi gibi şirket kurabilirler. Veya Selçuk Gülten Adli Muhasebe Bürosu gibi böyle bir ofis de açıp hizmet verebilirler. Gelirleri dediğiniz zaman bu tabii tanınırlıkla ilgili, hani çevrenizin oluşması ile ilgili ama adli muhasebeciler özellikle Avrupa ülkelerinde ve Amerika'da en yüksek geliri kazanan muhasebe meslek dalı olarak görülüyor. Hani bizim Türkiye'de böyle bir araştırma olmadığı için hani inşaat muhasebesi uzmanı ne kazanıyor, bağımsız denetçi ne kazanıyor, işte normal defter tutan bir büro ne kazanıyor, onun standartları henüz yok bizde. Ama adli muhasebecilerin ciddi gelirler kazandığını ben söyleyebilirim peşin peşin.
Bir sorumuz daha var hocam. Nickname bu Geo isminde <laughs> bir nickname.
Olsun, tamam, olur.
Hocam merhaba. Adli muhasebeci ayrıca denetim yapar mı?
Tabii denetim yapabilir. Burada bağımsız denetimle ilgili standartları biliyorsunuz. Standartlardan bir tanesi diyor ki bağımsız denetçinin hileye karşı sorumlulukları. Diyor ki bağımsız denetçi denetim yaptığında mali tablolara yaygın bir şekilde etkilenen hile var mı? Onu araştırır, onu bulur diyor. İşte burada adli muhasebe uzmanı ile bağımsız denetçi birbirinden ayrılıyor. Benim için önemli önemsiz diye bir şey yoktur. Bir şirkette hile var mı yok mu? Biz hile üçgeni dediğimiz bir üçgen analiziyle, bir analiz türüyle olaylara yaklaşırız. Orada bir hile varsa, küçük de olsa büyük de olsa, eğer önlem alınmazsa o büyür gider diye bakarız biz uygulamalara. Yani adli muhasebecinin bakış açısı farklı, bağımsız denetçinin farklı ama iki mesleği aynı anda yapmanızı engelleyen herhangi bir yasa yok.
Bir sorumuz daha var hocam. Simge Hanım sormuş. Hocam adli muhasebe hile denetçiliği ile ilgili anlatabileceğiniz örnek bir olay var mı?
Oo, çok başımızdan öyle örnek olaylar geçti. İsim vermeyeyim ama bir sendikanın birini denetliyorduk. O, İstanbul'da. Hatırladığım kadarıyla sendikanın muhasebecisi, babası da yıllarca orada mı çalışmıştı ne? Öyle bir özelliği vardı. Hani çok güvenilen bir kişi olduğu için mesela evine aldığı mobilya takımını, yalan olmasın bugünün parasıyla 600 bin lira diye kalmış aklımda, sendikaya ödetmişti. Sendika başkanı da fark etmeden imzalamıştı mesela. Öyle bir şey aklıma kalmış. Bir başka olayda şirketin çalışanı, normal maaşlı çalışan kişisi, pazarlama müdürü olarak çalışan arkadaş, o şirketten ne diyelim hile yoluyla aldığı paralarla kendine özel şirket kurup altına lüks araba çekip kendisi patron haline gelmişti. O hale gelmişti yani. Böyle olaylarla çok karşılaşıyoruz. Hani isim vermiyoruz, biz yargılamıyoruz ama böyle olaylarla da çok çok karşılaşıyoruz. Hatta en son yaşadığım olayda da hatırlıyorum. Şirket, inşaat şirketi. İşte satışları biliyorsunuz bizim sektörde çok olur. Düşük gösterelim. Az vergi ödemek için 1 milyonluk evi 300 bin liradan tapuda gösterelim. Faturayı da 300 bin lira kesiyor ama aldığı para 1 milyon lira. 700 bin lira yakalanmasın diye oğlunun hesabına yatırıyor. Oğlunun hesabına paraları yatırıyor. Kendisi şirkete 300 bin lira yatırıyor. İşte faturayı da ona göre kesiyor. Ama açıktan aldığı paralar çocuğun hesabında birikiyor, birikiyor, birikiyor. Bir gün evine bir gidiyor ki çocuk evde yok. Eşi de ayrı yaşıyor. Eşinin oraya gidiyor. O evde boşaltılmış durumda. Bütün paraları o oğluyla eşi kripto paraya çevirip yurt dışına kaçmışlardı. Hala da bulunamadılar diye biliyorum.
Var mı başka soru?
Yeni bir sorumuz daha var hocam. Esra Hanım sormuş. Hocam merhaba, iyi yayınlar. Devam eden bir tazminat davasında adli muhasebecinin rapor yazmasını, dava destek hizmeti vermesini isteyebilir miyiz? Taraflar bunu talep edebilir mi?
Tabii isteyen her taraf kendisi bir adli muhasebeciyle anlaşıp uzman görüşü raporu alıp bunu mahkemeye de delil olarak sunabilirler. Ve mahkemeler genelde uzman görüşü raporlarını ciddiye alır.
Bir sorumuz daha var. Hocam sizin eğitiminizle piyasadaki eğitimler arasında bir fark var mı?
Evet, bizim eğitimler mesela 40 saat temel adli muhasebe eğitimi vardı. Ondan sonra 30 saatten fazla da ileri adli muhasebe eğitimi var. Bunun 30 saati hatırladığım kadarıyla teorik, ondan sonrakiler birebir gerçek raporlar üzerinden, tabii isimleri değiştirerek, firma adlarını değiştirerek, olayları az bir şey değiştirerek sunuyoruz ama birebir gerçekten yaşanmış adli muhasebe raporlarıyla anlatıyoruz.
Çok zayıfladığınız yönünde bir yorum var hocam.
Evet, 80 kilodan fazla kilo verdim. Eğitimlerdeki videolara bakarsanız beni tanıyamayabilirsiniz.
<laughs> Şu andaki aktif olan sorular bu şekilde hocam.
Evet, o zaman ben şöyle bir şey daha söyleyeyim. Hani eğitim almaktan kaçınmayın. Ne kadar çok eğitim, yani ben kendi aldığım eğitimleri sayayım. Siber güvenlik eğitimim var. Yüksek lisans yapmıştım. Bilgisayar programcılığı eğitimim var. Adli bilişimle ilgili olaylarda kullanıyorum. Bayağı da işime yarıyor. Hukuk eğitimim var. Adalet bölümünü bitirdim. Hukukla ilgili bir sürü yeni terim, kavram öğrendim. Böyle gidiyor benim, yani istemediğiniz kadar çok değişik eğitim var. Hala dikkatimi çeken, hoşuma giden bir eğitim olduğunda mutlaka gider katılırım. Ne öğrenirsek kârdır. Bunlar da kişisel gelişimdir, kişisel sermayedir diye bakıyorum ben. Evet, size de tavsiye ederim. Mutlaka eğitim alın ama önce temel adli muhasebe eğitimlerini alın. Bir de videolara atlaya atlaya gitmeyin, mutlaka izleyin videolarınızı. Ders notlarını alın. Anlamadığınız yerleri tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Video dersleri birbirini takip ederek gidiyor. Bazı yerlerde hatırlatmalar yapıyoruz ama genel olarak her birinde yeni bir konu, her bir hafta yeni bir konuyla başlıyor. 14 haftalık normal bir üniversitede alabileceğiniz bir dönemlik ders gibi 3 kredilik, haftada 3 kredilik bir dersi işte bir üniversitede 14 hafta aldığınız gibi varsayın. Öyle bir program içerisinde alıyorsunuz. Ve sonlara doğru hani böyle biraz dersler ilerledikçe artık buradan nasıl para kazanabilirsiniz? Bunu gerçek hayatta nerelerde kullanabilirsiniz? Nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Türkiye'de olan alanlar, olmayan alanlar ve Türkiye'de çok iş yapabileceği Alanları. Onları size açıklamaya çalışıyoruz. Yani adli muhasebe eğitimini alıp boş vakitlerinizde veya belli düzenli bir şekilde zaman ayırarak izleyip baştan sona bitirirseniz bunun ana mantığını çok rahat bir şekilde anlarsınız. Kendi alanınızda da hani beğendiğiniz, sevdiğiniz bir yönü, adli muhasebe çok geniş bir alan. Hangi alanı hoşunuza gidiyorsa o alanda uzmanlaşarak ciddi gelirler elde edebilirsiniz. Şimdi günümüzde artık klasik defter tutma hizmetleri bir anlam taşımıyor yani. Herkes defter tutma hizmeti veriyor ve enflasyon o kadar arttı ki yılda bir defa siz muhasebe ücretine zam yapabiliyorsunuz. Oysa asgari ücret bile yılda iki kere değişiyor. Benzin fiyatları neredeyse haftalık değişiyor, aylık değişiyor. Dolar her gün artıyor. Yani defter tutma hizmetinde çok önemli bir farklılık yaratamıyorsanız, öyle bir şey değiştiremiyorsanız, maliyetlerinizi azaltamıyorsanız, kalitenizi arttıramıyorsanız bir ciddi bir gelir kazanma şansınız ne yazık ki yok. Bağımsız denetçilik doğrudur. Denetim hani belli bir standardın üstünde gidiyor. Ama onun için de işte sınavlara girmeniz gerekiyor. Bir denetim şirketinde staj yapmanız gerekiyor. Bir sürü prosedürü var. O da kolay bir süreç değil. Yeminli mali müşavir olacağım deseniz 10 yıl mali müşavir olarak çalışıp zorlu bir sınav sürecinden geçmeniz gerekiyor. O da yaşta ilerlemiş oluyor hani o sınava girdikten sonra. Öyle bir dönemden geçmeniz gerekiyor. Ama ben adli muhasebe alanında kendime kariyer yapmak istiyorum, burayı hedefliyorum derseniz bu size yeni yeni bakış alanları, yeni yeni iş imkanları sağlayacaktır. Yani ben tavsiye ederim, yeni bir bakış alanı, yeni bir konu bu adli muhasebe ile ilgili. Alın, eğitimi dinleyin, izleyin. Mutlaka size bir şeyler katacaktır diye düşünüyorum ben. Bu dijitalleşme çağında mesela yeni bir çalışma yapmıştık. Metaverse ortamında adli muhasebeciler ne iş yapabilirler? Kripto paralarla ilgili suçlarda, şimdi Türkiye'de de artık bunlar yaşanmaya başladı biliyorsunuz. En son bir kripto para borsasının sahibi Romanya'ya falan kaçmıştı, sonra Türkiye'ye getirildi. Bunlar mahkemelere intikal ediyor. Kripto para nedir bilen hakim kaç tane var? Kripto paradan anlayan savcı kaç tane var? Bunun avukatı kaç tane var? Yani vardır mutlaka, yoktur anlamında söylemiyorum ama bununla ilgili rapor yazabilecek derecede kaç mali müşavir var? Yani sınırlı bir alan. Dediğim gibi şu an e-fatura ile ilgili, e-defterle ilgili pek çok dava var mesela. Bunlarda e-defterden anlayan bilirkişi aranıyor. E-defterle ilgili uzman görüşü verebilecek kişiler aranıyor. O yüzden dediğim gibi ben tavsiye ederim. Mutlaka ve mutlaka size yeni bakış açıları, size yeni alanlar kazandıracaktır. Adli muhasebeyi ben boşlamayın derim. Alan olarak mutlaka dikkate alın derim.
Bir sorumuz daha var hocam. Birkaç sorumuz daha geldi.
Oo.
Adli muhasebeci olarak herhangi bir kuruma bağlılık var mıdır? Herhangi bir kuruma bağlılık var mıdır? KGK'nın durumu nedir?
Öyle bir kuruma bağlılık gerekmiyor şu an Türkiye'de.
Yani mali müşavirler odasına bağlı bir mali müşavirseniz adli muhasebecilik yapabilirsiniz. Bir yüksek lisans diplomanız varsa, bir üniversite diplomanız varsa onunla da adli muhasebe hizmetini mali müşavir ruhsatıyla beraber verebilirsiniz. Kamu Gözetim Kurumu bunu bir ders olarak görüyor. Hani zorunlu 20 kredilik eğitimlerinin içerisinde adli muhasebe eğitimi de alabilirsiniz. Bizim TÜRMOB'un Sürgem'in eğitimleri başladı diye biliyorum. Ama onların içerisinde adli muhasebe var mı? Henüz yok diye düşünüyorum. İnşallah onlar da adli muhasebeyi hani Sürgem eğitimlerinin içine de alırlar.
Bir soru dizimiz daha var hocam.
Nedir?
Hızlıca sorayım. Hocam adli muhasebeci ile anlaştığımda ne kadar ücret ödeyeceğim? Bu masrafı karşı taraf tazminat olarak bana öder mi? Siz dava destek hizmeti veriyor musunuz? Yönlendireceğiniz birisi var mı?
Dava destek hizmetleri elbette veriyoruz. O ayrı bir şey. Kendi mali müşavirinizle, olayla ilgili olan mali müşavirinizle görüşürseniz o sizi birine mutlaka yönlendirecektir. Burada ücretlere olayın mahiyeti bağlıyor. Yani adli muhasebe soruşturmalarında veya raporlarında böyle standart bağımsız denetim raporu gibi veya iç denetim raporu gibi bir rapor formatı olmadığından olayın özüne göre, bulunan hukuki delillere göre, yapılan hesaplamalara göre belirleniyor. Ve bunun da henüz yayınlanmış bir adli muhasebe ücret tarifesi gibi bir tarifesi yok. Öyle hani standart bir ücret yok, onu söyleyeyim. Bununla ilgili adli muhasebe size bir makbuz keser. Siz de bunu mahkemeye ibraz edebilirsiniz. Karşı taraftan talep edebilirsiniz. Böyle bir hakkınız olur tabii. Ama normal vekalet ücreti, karşı vekalet ücreti gibi de bir ücret değildir. Karşıya onu otomatikman yükleyemezsiniz. Mahkeme karar verirse ancak yükleyebilirsiniz.
Stajyer mali müşavirlere öneriniz nedir diye bir değinme olmuş.
Stajyer mali müşavirlere de adli muhasebe eğitimlerini öneririm. Yarın bir gün mali müşavir oldukları zaman bir farklı bakış açısıyla mesleğe yaklaşırlar. Hatta yani bana sorsalar ben stajyerlere mutlaka adli muhasebe eğitimi verdirtirim. Niye? Yarın bir gün gerçek hayatta başlarına hani olmadık olaylar gelebiliyor. Patron diyor ki benim yerime imza at, ne olur ne var idare edersin diyor. Böyle bir iş yapıyor. Ondan sonra mahkemelerde yargılanıp yargılanıp duruyor. Adam imzasını inkar ediyor. Ben öyle bir şey söylemedim diyor. Veyahut da bir olayla karşılaşıyorsunuz. İyi niyetli davranıyoruz hani insan olarak da, mali müşavir olarak da, meslek mensubu olarak da. Yaptığımız harekette mesela o evrağın bir suretini kendimize almamış oluyoruz. Yarın bir gün o da bizi disiplin cezası vermek üzere disiplin kuruluna çağırabiliyor. Maliye Bakanlığı bizi suça iştirakten savcılığa bildirebiliyor. Veya adli mercilere olaylar intikal edebiliyor. En azından orada kendimizi savunmak zorunda kalabiliyoruz. Bu tip hususlarda adli muhasebe ile ilgili bilgi her zaman işinize lazım. Yani muhasebe bilmek, matematik bilmek herkesin işine lazım. Hukuk bilmek de her zaman herkesin işine lazım olan konulardan biridir. Belli bir düzeyde de olsa mutlaka bilmeniz lazım. Zaten vergi hukuku, ticaret hukuku gibi dersleri mecburen alıyoruz. Meslek hukukunu mecburen alıyoruz stajyer olarak. Bunları almadığınız zaman mali müşavirliğe de gelemiyorsunuz.
Ben tavsiye ederim. Temel hukuk bilgisi de var ama o biraz hani sınırlı kalıyor. Staja başlamada soruyorlar. Bildiğim kadarıyla bitirmede de soruyorlar ama genel bilgiler soruyorlar. Bu biraz daha ileri bir eğitim oluyor adli muhasebe dediğimizde.
Hocam adli muhasebede uzmanlaşmak için önerdiğiniz kaynaklar nelerdir? Eğitim ve kitaplar var mı?
Ben şöyle tavsiye edeyim. Bir kere ne kadar kitap varsa alın. Zaten 5-6 tane kitap bulacaksınız. Hani toplasanız 300 lira etmez diyeceğim. Böyle bir fiyat olarak da yüksek değildir bizim adli muhasebe kitaplarının ücretlerini. Hani diyorum ya, bu alanda çalışan çok olmadığı için o kitap kaç tane satacak, kaç tane basılacak. O yüzden hepsini alın. Kendinize bir arşiv oluşturun. Yabancı kaynakları eğer İngilizceniz varsa alın. YÖKTEZ'in sitesindeki tezleri indirin. Oradan da mutlaka özellikle doktora tezlerini okuyarak başlayabilirsiniz veya son yıllardaki tezleri okuyarak başlayabilirsiniz. Ben kendi tarzınızı oluşturun diye bu eğitimlerde bir tavsiyede bulunuyorum. Eğitimleri izledikçe zaten size yeni yeni ufuklar açacak. Şunu yapabilirim, bunu da yapabilirim, şu da beni alanım, tam bu ben bu alanda uzmanlaşırım diyeceksiniz zaten diye düşünüyorum. Bir de ders notlarını, yani notlarını da mutlaka okuyun. Çünkü her dersin bir notu var, her dersin bir videosu var, her dersin bir anlatım var. Bayağı kapsamlı bir eğitim bu. İnşallah işinize yarar. Dinlediğiniz için de teşekkür ederim.